Dizinin yeni bölümünde herkes Derya ve Mustafa'nın evliliğini kabul etmese de, Derya Mustafa ve evliliğinin arkasında durarak, en sonda söylenecek kelimeleri en başta söyleyerek kendini çok zor durumlara düşürecektir. Ve işte o zaman ailesinin eksikliği ile mutsuz olmaya mahkum olacaktır. Ayrıca Mustafa Derya'yı yüzüstü bırakınca Derya hiç kimsenin suratına bakamayacaktır. Türkan Somer'den ayrılmak için delil olarak Somer ve Mine'yi birlikte olurken yakalayacak ve onların fotoğraflarını çekecektir. Fakat Türkan'ın yaptığı bu hareketler Somer'in hoşuna gidecek ve Somer Türkan'ın kendisini sevdiğini düşünecek ve kendini Türkan'a tekrardan kabul ettirmek için elinden geleni yapacak. Bu arada, Türkan bu zor zamanlarını yaşarken, tabii ki de Türkan'ın yanındaki en büyük destekçi kişi, Ruçhan Hanım olacaktır ve Ruçhan Hanım Türkan'ın yanında olarak, aynı zamanda Somer'in yanında olacak, ikilimizi barıştırmak için birçok hamle yapacaktır. Sonunda Ruçhan Hanım başarılı olacak, anlayacağınız ortalık epey bir entrikalı olacaktır. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla analiz videosu için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.